Selamün aleyküm sevgili hemşerilerim. Önce selam vereyim. Ne örüyorsunuz? Nasılsınız? İyiyseniz şiirime gireyim. Şan şöhrette gözüm yok. İçinizden biriyim. Bu şiirimin konusu Hacı Ahmetli Depeköy. Kanlışla, Aflak, Ortaköy bir yanda, Kederli, Camili, Panlı bu yanda, Toraman'dan çıkınca bir köy durur karşında, depelerde evleriyle bir başkadır Depeköy. Depeköy'e gelirken Ortaköy'den pazardan, Icık köye yaklaşınca geçersin ilk mezardan, eğer korkar isen göz değmesi nazardan, Kuğu boncuğu iğdesiyle bir başkadır Depeköy. Köye girerken ayağını gazdan çeker, frenini denersin. Vitesten çıkmayıp yavaş yavaş inersin. Köprüye varınca sağa doğru dönersin. Tam karşında camisiyle bir başkadır Depeköy. Örnek alsın bizim köyü bütün köyler komşular. Çift evine haber versin söyleyin de dadılar. Camimizin şadırvanı, tuvaleti var. Her yönüyle bir başkadır Depeköy. Yeniceköy, Hosuraf, Göğünük sofular. Onlara da haber verin, onlar da duysunlar. Cenaze arabamız, morgumuz da var. Reklam olmasın da bir başkadır Depeköy. Yağmurhüyü, Oymaç, Kurdini Karapınar, Eski Ahır, Grimini, Mezgit ve Avşar, saman makinemiz, biçerimiz de var. Düven sürmesek de bir başkadır Depeköy. Çavdarlı, Isaklı, Güve, Halvay, Çalıklar, Gökkaya, Camızlık, Çeltek o köyler de duysunlar. Köyümüzün destanı, şiiri de var. Oturup dinleyince bir başkadır Depeköy. Gödeler, Ceceli, Pirli Hacılar, Kümbetinen tarihi dostluğumuz var. Sayesinde sünnet oldu köyde bütün çocuklar. Misafire hürmetiyle bir başkadır Depeköy.
Satansarı, Kabulak, Oğuzlar, Reşadiye, aman bana küsmesinler unuttun diye, rüzgar bize müjdedir, yağmur hediye, bir de kar yağınca bir başkadır Depeköy. Hacıları geçince sağ tarafa bir bakın. Hacı Bamuşa, Hacı Mahmuduşa, Hıdırlı birbirine yakın. Depeköy'de kalırsanız gün doğmadan kalkın. Çeşit çeşit kuş sesiyle bir başkadır Depeköy. Alaca, Güler, Balcı Hoca Bali, Durasanlı, Ozancık, Çatin Cumali, duysun bütün köyler, duysun bütün ahali, uzak yakın komşusuyla bir başkadır Depeköy. Devadamı, Dedeli, Bozgur, Saraman, onları ihmal edip unutman aman, kışın ortasında bitmezse yem saman, o zaman bir başkadır Depeköy. Kütüklü, Şabenli, Dereköy Harmandalı, Kılıçlı, Demircili, Göllü, Abalı, ineklerin samanı, köpeğin de yalı, oldu muydu bir başkadır Depeköy. Saral, Aluşa, Hacı Ahmetli, Davutlu, Ispalar köyünden imiş Gülşen Kutlu, uzun hava türkülerle olsak da mutlu, ezanlar okununca bir başkadır Depeköy. Hacı İsmail Çatalçeşme arasında Abduşağı, bizim köye gelirken iner yokuş aşağı, ekinler kellelenip doldurunca başağı, hafif rüzgar esince bir başkadır Depeköy. Yağmur suyu temizdir ama içilmez. Bütün köyler güzeldir, hiçbirinden geçilmez. Kendi köyün bir başkadır, değer paha biçilmez. Kim ne derse desin bir başkadır Depeköy. Köyleri hep saydım, aleyhine atmadım. Detaylara girip de konuyu uzatmadım. Almanya'ya gelip de köyümü unutmadım. Her sene gitmesek de bir başkadır Depeköy. Artık hışır dökmesek de harman yerine, su çıkarmak için inseler de derine, söğütlerin altına oturup serine, bir de çay demleyince bir başkadır Depeköy. Bize ne başkasının kamyonu, tırı, gemisi, mazot paran varsa yoktur motor gemisi, erkeklerin şalvarı, kadınların dimisi, oldu muydu bir başkadır Depeköy.
Çalılar çiçek açınca bir başkadır kokusu, evlerin önünde oyuk taştan sokusu, yorulunca iki saat uykusu, ne yapacaksın Avrupa'yı, bir başkadır Depeköy. Muhanede muhtaç eder mimzer çapa ve pulluk, kapında bulunursa tavuk, horoz ve culluk, haksızlığı bırakıp bir de yaparsak kulluk, o zaman bir başkadır Depeköy. Allah da sevmez, kul da sevmez küfür ideni süveni. Oturup da dinlemen hep kendini üveni, artık sürmesek de Depeköy'de düveni, uzun lafın kısası bir başkadır Depeköy. Bu şiirim hatıra ömür boyu kalırsa, Hayatı Ateş'i gençler örnek alırsa, eğer adresimi sizden soran olursa, Aksaray Ağaçören Hacı Ahmetli Depeköy.